Merhaba arkadaşlar. ÖABT Sınıf Öğretmenliği Coğrafya Denemeleri 15. ile birlikteyiz. Soru çözümümüze geçmeden önce şunu size hatırlatalım. Özellikle sayfamızda ya da kanalımızda oynatma listelerinde TYT coğrafya tekrar testleri var. Bu testlere bakmanız sizin için faydalı olur arkadaşlar. Onları da gözden geçirmenizi tavsiye ediyorum ve soru çözümüne başlıyoruz. Türkiye'nin matematiksel konum özellikleriyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Gece ve gündüz süreleri arasındaki fark genelde güneyden kuzeye doğru artıyor. Doğru. Yaz aylarında gündüz süresinin en uzun olduğu yerler güney kıyıları demiş. Yanlış. Çünkü kuzeye doğru gündüz süremiz uzuyor. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Kuzey ve güney uç noktalarından geçen paralelleri arasında 666 kilometre ki 6 çarpı 111'den 666 kilometre. Yıl içerisinde 4 mevsim belirgin yaşanıyor ki bunu aynı anda 4 mevsimle karıştırmıyorduk. O özel konumdu. Yıl içinde 4 mevsim belirgin orta kuşakta olduğumuz için doğu ve batı uç noktaları arasında 19 boylam çarpı 4'ten 76 dakikalık bir yerel saat farkına ulaşıyoruz. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet, ikinci sorumuzda 3 işaretli yerimiz var ve burada etkili olan rüzgarları bize sormuş. Ekvatoral kuşakta etkili olan önemli rüzgarlardan birisi alizeler. Alize rüzgarlarını dikkate alıyoruz. Bunun yanında Batı Avrupa'da etkili olan, yine orta kuşakta etkili olan sürekli rüzgarlar arasında batı rüzgarlarımız var. Bunu alıyoruz. Güneydoğu Asya bulunduğu yer itibariyle yaz ve kış musonları bu alanlar çevresinde oluyordu. Tabi burada yaz musonları daha çok etkiliydi. O yüzden muson rüzgarı doğru cevabımız A şıkkı olarak değerlendirilebilir. Üçüncü sorumuzda yukarıda numaralandırılmış şekillerden hangileri kalkerli bölgelerde meydana gelen aşındırma şekillerinden değildir? En küçük karstik aşınım şeklimiz lapya. Lapyalar birleşirse dolin, dolin birleşirse ya da büyürse uvala, uvala büyürse polye. Bunun yanında karstik erime ya da yer altında oluşan boşlukların çökmesiyle obruk dediğimiz kısımda değerlendirdiğimiz çukurluklar söz konusu. Traverten ise bir birikim şekli. O yüzden değildir dediği için yalnız 4 yani E şıkkı doğru cevabımız oldu. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki ovalardan hangisinin oluşum bakımından diğerlerinden farklı olduğunu sormuş. Konya tektonik, Malatya tektonik, Tokat tektonik, Erzincan tektonik oluşumludur. Muğla ise karstik oluşumlu özelliklerinde barındıran ya da bu özellikleri de taşıyan bir ova olduğu için doğru cevabımız D şıkkı oldu. Beşinci sorumuzda yukarıda Türkiye haritasında işaretli yerlerin hangisinde demir çelik fabrikası bulunmaz? Özellikle Karabük ve Ereğli kısmında biliyorsunuz önemli demir çelik fabrikalarımız var ki ilk kurulan Karabük'tekiydi. Kırıkkale yine burada var. İskenderun var. İzmir var. Ama Mardin gibi alanlarda tabii ki demir çelik fabrikası bulunmuyor. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim.
Altıncı sorumuzda aşağıdaki ülkelerden hangisi Türkiye'nin en fazla ihracat yaptığı ilk 5 ülke arasında yer alır demiş. Ki en fazla ihracat yaptığımız ülkenin Almanya olduğunu herkes biliyordur. Ve ilk 5'te yer alan İtalya'yı da burada sayabiliriz. O da önemli ülkelerden birisi. Diğerleri ise ilk 5'te bulunan ülkeler arasında değil, hatta bazıları oldukça geri planda kalıyor diyebiliriz. A şıkkı doğru cevabımız oldu. 7. sorumuzda Türkiye'nin jeopolitik konumunu etkileyen faktörlerin hangisinin zaman içinde değişiklik göstermesi beklenmez? Özellikle beşeri faktörlerin değiştiğini söylemiştik. Bilimsel ve teknolojik değerler, askeri değerler, sosyokültürel, politik değerler daha kısa sürede değişirken coğrafi özelliklerin kolay kolay, ki coğrafi özelliklerden kastı matematik konum gibi değerler arkadaşlar. O yüzden orada doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söylüyoruz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.